Rety Games T R'den ben Melih. Bugün YouTube'a nasıl daha kolay bir video e, yaparız onu göstereceğim. Yani daha kolay nasıl bir video atarız onu göstereceğim. E, indirme linki, evet, burada Format Factory, bunu indireceksiniz. İndirme linkini videonun altına koyacağım. E, bunu indireceksiniz. Format Factory linkini altına koyacağım. Sonra açalım bunu. E, Mesela ne yapalım, ne yapalım? Bu resim. Bu resmi özellikler diyelim. Kaç? yüz altmış sekiz kilobayt. Aynı şekilde videoda da olabilir yani o. Ee, görüntü yapıyoruz. Hangisini yapmak isterseniz seçiyorsunuz. Ben J P G'yi tercih ediyorum. Tüm dosyalar diyoruz. Hmm. Geliyoruz. Tamam diyoruz. Başla diyoruz. Evet, hemen oldu. Tamam. Çıktı klasörü. Evet, görüyorsunuz resim altmış dört kilobayt oldu, azaldı. Görüntüsü de hala aynı. Burada da aynı. Evet. Burada da aynı. Görüyorsunuz. Burada kaç? yüz altmış sekiz, orada da altmış dört oldu. Evet, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayınız.